Herkese selam. Bu videoda moka pot nedir? Moka pot ile kahve demleme nasıl yapılır? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle moka pot satın alırken bilmeniz gereken, biliyorsunuz satılırken one cup, three cups şeklinde büyüklüğünü belirten tanımlamalar ile satılıyor. Nedir bu one cup? Buradaki fincan boyutu bildiğimiz normal boyutlarda fincan boyutu olarak düşünmemeniz gerekiyor. Yani bir espresso shot olarak düşünmeniz gerekiyor. Benim elimdekinin büyüklüğü 3 cups olarak geçen boyutu. Bu önemli bir ayrıntı. Alırken yani aslında elinize yani bir Türk kahvesi cezvesi şeklinde küçük bir şey geleceğini bilmenizi isterim. İkinci önemli ayrıntı ise moka pot ile ocakta demleme yapıyorsunuz. Yani kahvenizi hazırladıktan sonra ocağa yerleştiriyorsunuz ve ocakta demlenmesini bekliyorsunuz. Diğer bir ayrıntı ise deterjan kullanmıyorsunuz. Sadece su, bez ve sünger ile temizleme yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz parçalarını inceleyelim birlikte ve bunu incelerken de diğer bir önemli ayrıntısından bahsetmek istiyorum. Bu şekilde çevirerek iki kısma ayrılıyor öncelikle bu şekilde. Hemen alt kısımdan bahsedelim. Alt kısmın içerisinde böyle huni şeklinde bir filtre bulunuyor. Alt kısım ise su haznesi. Kahveyi demlemek için suyu bu alt kısma koyuyoruz. Ve az önce söylediğim önemli ayrıntı ise kahveyi bu huni şeklindeki filtreye yerleştiriyoruz. Ve burada hangi boyutlarda kahve kullanacağınız önemli. Moka potta demleme yaparken espresso öğütme şeklinde kahve kullanmanız gerekiyor. Biliyorsunuz her ekipmanda farklı boyutlarda çekilmiş kahve kullanıyorsunuz. Moka potta kullanacağınız ise espresso kahve alırken, çekilmiş kahve alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki çekirdekten bulundurup kendinizin öğütüp taze bir şekilde kahve kullanmanız kahve tadını daha iyi almanızı sağlayacaktır. Daha taze muhafaza edebildiğiniz için. Onun dışında hazır çekirdekten değil de hazır kahve aldığınızda kullanmanız gereken espresso. Ve üst kısmı bu şekilde. Şöyle iç kısmını göstereyim öncelikle. Kahvenin çıkışı buradan gerçekleşiyor. Ve bunun alt kısmında da bir filtre görüyorsunuz. Özellikle temizliğini yaparken kahvenin her zamanki tadında olabilmesi için temizliğini yaparken bu kısımlarında Çıkarıp temizliyorsunuz bu şekilde. Parçalar bu şekilde. Suyu alt kısma koyuyorsunuz, kahveyi buraya koyuyorsunuz. Parçaları birleştiriyorsunuz ve parçaları birleştirdikten sonra da kahvenizi ocakta demleyebilirsiniz. İsterseniz hep birlikte şimdi kahveyi demleyelim.
Şimdi huni şeklinde filtreye espresso öğütülmüş kahveden filtrenin üst sınırına gelecek kadar koyuyoruz. Fazla gelen kahveyi elimizle sıyırarak alabiliriz. Belirtilen miktarlardan kahve veya suyu daha az koymak önerilmiyor. Çünkü elde edilen kahvede acı, kuru, tatsızlık gibi istenmeyen tatların oluşmasına neden olabilir. Kahvenin üzerinden bastırma yapmıyoruz. Çünkü 1-2 bar basınç uygulayan moka pot için bu güvenli olmayabilir. Espresso makineleri bu gibi güvenlik durumları için daha çok yönlü özellikleri var tabii ki. Şimdi de alt kısma güvenlik valfinin altında kalacak miktarda sıcak suyu ilave ediyoruz. Sıcak su olması önemli, soğuk su önerilmiyor. Çünkü soğuk su ile moka pot ocakta demlemeye alındığında henüz demlenmeye başlamadığı halde moka potun ve de kahvenin ısınmasına yol açıyor. Bu da over extraction diye tanımlanan, yani istenilen süreden daha uzun aşırı demleme sürecine maruz kaldığı için elde edilen kahvede acımsı istenmeyen aromaların oluşumuna neden olabiliyor. Alt kısma huni şeklinde filtremizi yerleştirdik. Diğer parçaların da tam yerleştiğinden emin olarak moka potu kapatabiliriz. Fakat alt kısma sıcak su koyduğumuz için bir bez veya havlu ile tutarak kapatma işlemini gerçekleştirebiliriz. Ve kapattıktan sonra moka pot ocakta demlenmeye hazır. Şimdi ocak üstünde orta kısık ateşte demlemeye başlayabiliriz. Potun üst kapağı açık bir şekilde demleme sürecini bekliyoruz. Çünkü böylece ocaktan ne zaman almamız gerektiğini bilebiliyoruz. Bu arada beklerken söylemek istediğim bir şey var. Suyu ve kahve yeterli miktarda koydunuz, altına sıcak su koydunuz fakat yine de kahvede acımsı bir tat var. Bunun nedeni kahvenin bayat, fazla kavrulmuş ya da düşük kalite olmasından dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Ve kahvemizin çıkışı gerçekleşiyor. Ve son bir aşamamız var. Potu ocaktan aldıktan sonra lavaboda soğuk su altına alıyoruz. Çünkü metaller aşırı ısınabiliyor ve demleme süreci bittiği halde ısının kahve olan etkisi devam ediyor. Biz ısınmayı ve yanmayı kesmiş oluyoruz. Bu şekilde de istenmeyen tatların oluşumunu engelliyoruz. Kahvemiz hazır ve moka pot ile bitter sert bir kahve elde edildiğini unutmayalım. Ama siz kahvenizi biraz daha hafif hale getirmek istiyorsanız fincanınıza sıcak su veya süt köpüğü ilave edebilirsiniz. Yani americano ve cappuccino yapmak için de iyi bir demleme ekipmanı diyebiliriz. Herkese afiyet olsun.